Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda iki tane dişimizi farklı erkeklerle eşlemeye çalışacağız. O dişlerimiz de şu anda aynı kafeslere, 19 numaralı yuvalı kafesimizdeler arkadaşlar. Beyaz dişimiz normalde kendi erkeği, gri erkeğimiz ama onu şu anda farklı bir dişiyle eşledim. O yüzden o dişimizi yeşil bir erkeğimiz var ki onda da denemek istiyorum. O erkeğimiz de burada, hatta şu erkek de olabilir. Ki şununla belki daha çok yakışabilir ama ben ilk olarak buradaki erkeğimizi denemek istiyorum arkadaşlar. Yanındaki mavi dişi de bu arada o mavinin bu sezon ilk kuluçkası olacak. Çünkü daha ilk defa eşe atılacak arkadaşlar. O mavi dişimizi de gelip burada 7 numaralı kafesimizdeki erkeğimizin yanına atacağız. Ama onun haricinde gene yavrularımızı falan göstereceğiz. Çünkü yuvadan düşen yavrularımız var. Tüylenen yavrularımız var. Sahiplendirdiğimiz yavrularımız var. Sahiplenen arkadaşlarımız da illaki ister istemez merak ediyorlardır. Kuşların canlı canlı videoda görsünler arkadaşlar. Hallerini, hareketlerini de görmüş olurlar. Akıllarında soru işareti kalmaz. Hem ayrıyetten de sahiplendireceğimiz diğer yavrularımızı da sizlere göstermiş olabiliriz. Şimdi burada mavi yavrumuz mesela sahiplendirilecek arkadaşlar, bakın. Daha yem kıramıyor bu arada. Yeşil de yine aynı şekilde. Yeşil de yem kıramıyor. İkisi de yavru arkadaşlar. Yeşilimiz dişi şu anlık. Mavimiz %100 erkek. Yukarıda bir mavi kuşumuz daha var. Yavrumuz daha var. Arka taraftaki bu arada. Öndeki annesi zaten. Arkadaki mavimiz o da dişi arkadaşlar. Yavrularımız zaten 4 tane. İkisi erkek, ikisi dişi olarak geldi. Erkeklerin ilk yavrusu da burada. Hani büyük olan yavrumuz da burada. Bu yem kırdığı gibi gönderilecek arkadaşlar. Bunu Tokat'tan bir arkadaşımıza sahiplendirdik. Tokat'a göndereceğiz ama bu da henüz yem kıramıyor. Yuvaya giriş çıkışlar tamamen başladı. Ben sürekli olarak kafes tabanında yem bırakıyorum ama henüz yem kıramadılar. Bununla ilgili de ben sizlere bir video çekeceğim. Sadece hani kuşlarla ilgili değil. Yeme düştüğü zaman ne yapılması gerekiyor? Bunlardan da ben sizlere bahsedeceğim. Çünkü bunlar ciddi anlamda öğrenilmesi gereken bilgiler. Yoksa yavrular yuvadan düştüğü zaman beslenemeyip ölebiliyor. Bu gibi sıkıntılar yaşamayın diye arkadaşlar güzel bir video çekip sizlere bilgilendireceğim. Rainbow yavrularımı göstereyim. Onların ikisi de sahiplendirildi. 11 numaralı yuvamız. Anne babamızı göstereyim. Yavrular babanın mutasyonundan geldi. Hatta daha güzel diyebilirim. Şöyle açalım yavaş yuvamızı. Şunların renklere baksanız arkadaşlar. Özellikle şu arkaya kaçan var ya. Benim favorim o. Gelsin bakalım. Bunların ikisi de sahiplendirildi arkadaşlar. Şunların kanatlara, kuyruklara, renklere bir bakın. Çok güzel. Bu rainbow'ları ciddi anlamda çok güzel gözlük veriyor insana. İnsan cidden hoşuna gidiyor yani. Kuş sevmeyen bile bu renkleri gördüğü zaman cidden kuş seviyor arkadaşlar. Bu da rainbow arkadaşlar. Kanatlarındaki griliklerinden net bir şekilde anlayabilirsiniz. Ama şunun renkleri benim daha çok hoşuma gidiyor. İkisi de gayet güzel. Soldaki biraz daha canlı renkleri arkadaşlar. Burada da yavrularımız var ama bunların henüz tüyleri falan belli değil. Anne babamız yavrularını besliyordu bu arada.
Şuna bir bakayım ya. Gel bakayım. Sen de bir mutasyon tahmini yapalım. Birazcık tüylerin patlamış senin. Sarı kafa geliyorsun. Evet. Rengarenk bir yavru geliyor arkadaşlar. Bunu kendimize bile ayırabiliriz. Hiç belli olmaz. Çünkü mutasyondan büyük ihtimalle bizde yok. Sarı yüz. Eğer benim düşündüğüm gibi ise parçalı mutasyon bir kuş oluyordu. Burada var mı bizde? Şeyde bile yok şu anda arkadaşlar. Mutasyon posterinden bakıyorum. Orada da yok. Şu. Şunun mavisi. Eğer bu şekilde gelirse ciddi anlamda direkt kendimi ayırırım. Çünkü benim amacım zaten elimde olmayan ırklardan veya elimde olmayan mutasyonlardan sizlere gösterebilmek arkadaşlar. Hani sizlere farklı farklı kuşlar gösterip daha da dikkatinizi çekebilmek. Bakın yavrularımız yem kırmaya çalışıyor. Arkadaşlar yem kırdıktan sonra, bunu da söyleyeyim. Yem kırdıktan sonra bir iki gün gene gözlemleyeceksiniz. Hala yem kırmaya devam ediyorsa ondan sonra yeni sahibine veya ayrı bir kafese alabilirsiniz. Yeni sahibine gönderebilirsiniz. Sahiplendirdiyseniz. Sahiplendirmediyseniz farklı bir kafese almanızı tavsiye ederim. Yoksa sıkıntılar yaşarsınız. Ne gibi sıkıntılar? Anne babanın yavruyu dövmesi gibi sorunlar, problemler yaşayabilirsiniz. İlk mavi atacağım ya da ilk beyaz atayım. Hangisi geldi elime? Beyaz geldi. Gel. Güzel. Popo kısmında herhangi bir pislik yok. Bu arada bunların popolarını ben sürekli olarak kendim tıraşlıyorum arkadaşlar. Yapılması da lazım, bilginiz olsun. Çünkü yumurta doluluğunu ciddi anlamda doğrudan etkileyen bir faktör arkadaşlar. Vallahi dişi elinden bomba gibi atladı. Gelsin bakalım mavi dişimiz. Yavruları şöyle uzun uzun göstereceğim videolarım olacak arkadaşlar. Şu an amacımız kuşlarımıza eş atıp hallerini, hareketlerini gözlemleyebilmek. Sizlere de bunu aktarabilmek. Ben yanlış yaptım bu arada. Beyaz oraya atacaktım. Neyse. Problem değil. Hemen değiştirelim. Oyuncu değişikliği, gelin bakayım. Çünkü beyazla o aşağıdaki yeşil erkeğimizin karakterleri daha çok birbirlerine uyuyormuş gibi geliyor bana. İkisi de çünkü birazcık durgunlar arkadaşlar. Şöyle bıraktım. Uzaktan izleyeceğiz şimdi. Bu arada bunlar sonradan açılıyor arkadaşlar. Bunlar Berkan abiden gelen erkekler. Bizim erkekler gibi değiller. Bizim erkekler birazcık yırtık oluyor. Hani yırtıktan kastım nedir? Yani hayvan elindeyken direkt eşleşmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Elime atlayıp sürtünmeler falan başlıyor ama dediğim gibi bunlar birazcık durgunlar. Hatta geldikleri güne göre daha da açıldılar yani. Şu an açılmış halleri, özellikle şu erkeğimizden bahsediyorum. Yani deli dehşet kur yapıyordu geçen gün gördüğüm zaman ama şu an birazcık hareketsizler. Bunlar hareketliliğe ne zaman başlıyorlar arkadaşlar normalde? Bakın bu erkeğimizin açıldığını sizler de görüyorsunuz. Bu arada onların tünekleri sabit değil. Tüneklerini karşıdaki aparata sabitlemem lazım. Yoksa tünek yere düşecek.
Tamam. Sabitledim. Kurlaşmalar başlayacak. Ben onların açıkçası anlaşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü erkeğimiz ciddi anlamda geldiği günden bugüne kadar bayağı bir yol kat etti. Çok rahat bir şekilde baskını kurabiliyor artık. Eskisi gibi değil. Eskiden dişi direkt yanına gelip kuyruğu kaldıracaktı ki erkek öyle çiftleşecekti ama şu an öyle bir şey yok. Erkek bildiğiniz savaşıyor yani. Geçen de bir eş denemesi yaptım. Sarı dişimiz, hatta şu gri erkeğimizin yanına attım şu anda. Sarı dişimizin bildiğiniz hani zorla üstüne çıkmaya falan çalıştı. Gene aynı şekilde olacaktır diye düşünüyorum ben. Hani onu ikna eder yani, o kıvama gelmiş artık erkeğimiz. Bunlar da yeşil erkeğimiz tüy de dediğim gibi bu erkek hani normalde önceki dişisiyle de eş attığım zaman hiçbir hareket görmedim arkadaşlar ama yumurtlamışlardı ve yumurtayı doldurmuşlardı. Yani ne ara çiftleştiler, ne ara yumurtayı doldurdular inanın anlamamıştım ama bu erkek de sessiz sakin işini hallediyor yani. Her türlü yumurtayı dolduruyor. Yumurta doldurduğunda da problem yok. Bakın o erkeğimiz de şu anda dediğim gibi kurlaşmalarına başladı. İlk eşe attığımda bir şok durumu oluyor büyük ihtimalle. Ondan sonra açılıyor. Şu anda açıldı arkadaşlar. Dişimizde de birazcık durgunluk var. O da hastalıktan çıktı biliyorsunuz. Şu anda gayet normal hali arkadaşlar. Ama tüyde değil dişimiz. Erkeğimiz tüyde. Tek problemimiz o. Aslında o dişi farklı bir erkekle de eşleyebilirdik ama eşleyebileceğim erkeklerim de var mı? Var aslında. Şu erkeğe de atabilirdim onu. Bakın erkek gördüğünüz gibi arkadaşlar dişiye bayağı bir baskını kurmaya çalışıyor. Bunu da bu hale nasıl getirdik? Hem ortam arkadaşlar hem de kullandığımız multivitaminler ve özellikle E vitamini takviyelerimiz ki mama takviyeleri de bunları çok fazla etkileyen faktör. Düzenli verildiği takdirde kuşlara ister istemez faydası oluyor arkadaşlar. Ama bunu tabii ki doğru kullanmak lazım. Gereksiz yere kullanmamak lazım ki gereksiz yere kullandığınız zaman faydadan ziyade başınıza iş alırsınız, zarar olur arkadaşlar. Hani yavrusu varsa, yumurtası varsa yavruyu öldürür, yumurtayı kırar. Bu gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden her zaman söylüyoruz. Hani ürünü elde etmekten ziyade, hani almaktan ziyade onu alıp doğru şekilde kullanmanız daha önemli arkadaşlar. Hani ürünü aldığınız tamam ama bunu sürekli verdiğiniz zaman iyi gelecek diye bir şey yok. Bunu doğru zamanda, doğru yerde kullandığınız zaman fayda eder arkadaşlar. O yüzden bu inceyi kaçırmayın. Genelde ürün satan arkadaşlarımız hani sürekli kullanılmasını tavsiye ediyor. Onların da asıl amacı zaten erkenden bitirsinler, tekrardan sipariş versinler. Ama siz de kendiniz zaten Google'a girip araştırdığınız zaman hangi ürünse artık ürünü zaten prospektüsünde, açılımında zaten üretici firma bile yazıyor arkadaşlar. Oradan bakarak ürün kullanımınızı yapabilirsiniz. En basit örneğinden arkadaşlar multivitamin mesela 15 günde bir verilmesi lazım. Minimum 10-15 günde bir. Genelde haftada 2 gün falan yazıyorlar ki ben bunu hangi kafayla yazıyorlar cidden anlamıyorum. Kullanıldığı takdirde dediğim gibi zararı var. Bunu üreten firma zaten belirliyor. 10-15 günde bir defa verilmesi lazım en fazla. Bunu gidip haftada 2 gün vereceksiniz diye satan arkadaşlarımız oluyor ama hatta kullanabilir miyim diye soranlar da oluyor. Benim dediğim çok basit arkadaşlar. İnternete girip bakarsanız kendiniz de bulacaksınız. Gayet güzel. Yuvaya gitme başladı bunlar da. Bunlar takılsınlar beraber. Bunların durumu arkadaşlar, bu erkek hala birazcık pısırık. Bu erkek gibi değil ama o da gene kurlarına falan başlayacaktır. Sadece tüyde. Tüyde olma faktörü de var maalesef. Onlar En fazla 3 gün beklerim. Çok fazla beklemem arkadaşlar. 3 gün içerisinde kendilerini illaki belli edeceklerdir. 3 gün içinde herhangi bir hareket görmezsem kesinlikle eş değişikliği yapacağım. Şunları bekleteceğim kesinlikle. Onların arası şu anda gayet güzel ki dişimiz zaten yuvaya gitmeye başladı. Bu çok çok güzel bir durum. Bu dişimizde hangi erkeğimizle eşe atabiliriz arkadaşlar? Yukarıda gri erkeğim var. Onunla eşe atabilirim. Burada mavi erkeğim var. Onunla eşe atabilirim. Burada sarı yüzlü lacivert dişim erkeğim var ki onunla da eşe atabilirim. Bu erkeğimle atarım büyük ihtimalle. Bundan aldığım yavrular gayet güzeldi. Tekrardan o ayarda yavru alırsak onlardan gayet güzel olacak. Bu yavrularımız da yem kırdıktan sonra biliyorsunuz anneleri babasını öldürdü yavrulardan kıskandığı için. O dişi de farklı bir erkekle eşe atıp deneyeceğiz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda yavrularla ilgili bir video çekeceğim ben sizlere. Detaylı bir şekilde gene göstereceğim. Yeme düştüğü zaman ne yapılması lazım, ne gibi durumlarla karşılaşabiliriz. Onlardan sizlere bahsedeceğim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.